Arkadaşlar bugün metal sandalyelerde gıcırtı sesi. Oturduğumuz zaman sırtımızı yaslandığında o gıcırtıyı e, rahatsız olacak seviyeye gelmeye başladı artık. Bugün onun tamirini yapacağız. İnternette araştırdık ama bu bilgiyle yoktu. Şimdi sorunlar olan arkadaşlar için bu bilgilenmeleri, e, o sesi kesmesi, boşu boşuna sandalyeleri değiş, değiştirmezler. E, sandalye sahipleri için güzel bir haber. Sesi şimdi bu ses bazı sandalyelerde gelir. Böyle yaslandığınız zaman daha çok gelme, gelme sesi, bu gıcırtı sesini duyacaksınız. Bunun tamirini ilk önce şöyle sandalyeyi görüyorsunuz. Altı metal, arkası metal. Bu, bu sandalye e, metalden geliyor ses. Otur, oturma yerlerinde, bir yerlerinde başka bir şey yok. Bu sesi kesmek için de şimdi göstereceğim. Sandalyenin altında görüyorsunuz şu birleşme profilleri var. İki tarafta da var. Evet, bu profilleri e, gördünüz. Kaynaklıdır bunlar. Kaynaklarında benim sorun yok, o yok, bu yok demenize gerek yok. Şimdi burada lazım olan şeyler makine yağı, yağı ya da V D kırk veya hiçbir şeyiniz yoksa zeytinyağı. Ondan sonra bu üçünden birini kullanabilirsiniz. Bizde makine yağı var. Bu makine yağını, bu da Japonlarda kullanılan spreyler. E, dondurucu, donmayı hızlandırıcı. E, onu, bunu olmasına gerek yok. Ama içlerine kadar işlemesi için bu sprey e, o yağı dağıtıyor. Yararlı oluyor. Ondan dolayı biz bunu kullandık. Seslere kesin çözüm yani. Şimdi bu makine yağını bu şu bölgeye, şunun arkasını birleşme yerlerine, yani şu profille şunun arasına gelen yere döküyoruz. Böyle gezdiriyoruz, döküyoruz. Bu içine doğru gidiyor. O metalle birleşim yerine. Oraya bunu döktükten sonra biraz bekliyoruz. Etrafını bir beziniz varsa silersiniz çok olduğu zaman. Sonra spreyimizi sıkıyoruz ve spreyi şu, şu bölgeye sıktığımız zaman yağ içlere kadar gidiyor.
İki ayağı da böyle yapıyoruz. Sonra sesin kesildiğini göreceksiniz. Hiç sandalyeyi değiştirmenize veya sandalyeyi tamirciye götürmenize hiç gerek yok. Burada sandalyeyi sıktık. E, yağımızı, spreyimizi de sıktık. Bütün her yeri bir esnemeyi kontrol ettik. Ses var mı yok mu diye. Sesin kesildiğini gördük. Sonra bakın dört tane sandalyenin oturak yerinin civatası var. Bunları takmaya başlıyoruz şu an. Sandalyemizin civatalarını sıktık. Gerekli silme işlemlerini hallettik. Tabi bu arkadaşlar bu iki metalin birbirine sürtme sesi. Yani metalin esnemesinden kaynaklı. Ondan dolayı tahta sandalyeler için aynı şeyi söyleyemeyiz. Bazılarında kırılmalar oluyor. Ama bu metallerde bu iki metalin birbirine sürtme sesi. Bilginiz olsun. Şimdi sandalyeyi ters çevirip deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Burada sandalyeyi görüyorsunuz. Gerekli montajlarımızı yaptık. Şimdi o gıcır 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 sesi e, oturulmayacak seviyede ki sesi kesildiğini şöyle görüyorsunuz. Bakın, bir gram ses yok. Bunları gıcırtılar geldiği sürece yapmaya çalışın. Ama şu an sizi bir sene iki sene idare eder. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.